Eski tip ehliyetlerin 1 Ocak 2025'ten itibaren geçersiz olacağını açıklayan İçişleri Bakanlığı, bu tarihe kadar yenileme yapmayan vatandaşlara 12.978 TL para cezası uygulanacağını belirtti. Türkiye genelinde 3 milyondan fazla sürücünün eski tip ehliyet kullandığı göz önünde bulundurulduğunda, ceza riski altında olan birçok vatandaş var.
Eski ehliyetlerin değişmesi bu sene 12. ayın 31'i itibariyle son bulacak. Bunu değiştirmeyen vatandaşlarımıza 12.978 lira bir ceza uygulanacağı söyleniyor.
İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada 31 Aralık 2024'e kadar eski ehliyetlerin yenilenmesi gerektiği vurgulandı.
Bu ehliyeti değiştirmenin maliyeti aslında 15 lira. Vatandaşlarımız son güne kalmadan değiştirmeleri gerekiyor. Bir sağlık raporu, aile hekiminden alacakları sağlık raporuyla birlikte iki tane biyometrik resim nüfus müdürlüklerine müracaat edecekler. 15 TL karşılığında ehliyetlerini değiştirebilirler. Değiştirmedikleri takdirde yılbaşında 12.978 lira cezaları var.
Ehliyetlerini yenilemeyen sürücüler için 2025 yılından itibaren geçerli olmak üzere ağır cezalar uygulanacak.
Çipli ehliyete geçti, yeni sistem ehliyete geçti. Ehliyetin arkasında süre sınırları oldu. Ehliyeti değiştirdiği gün itibariyle ticari olmayan araçlar 10 yıl, ticari olan araçlara 5 yıllık süre getirildi. Dolayısıyla her 5 yılda bir veya küçük ehliyetler 10 yılda bir sağlık raporuyla yenilenmeleri gerekiyor. Bunun sebebi de şu, günümüzde biliyorsunuz işte hastalıklar çoğaldı. Hastalıktan kaynaklı uzuv kaybı, işte görme engeli olduğu zaman bunun önüne geçmek için veya mesela vatandaş eskiden ehliyeti almış, sonra da bir uzuv kaybı yaşamış, ehliyetin süresi olmadığından dolayı bu ehliyeti kullanmaya devam ediyor. Bunu kullanamaz. Mesela bir 65 yaştan sonrakiler ticari araç kullanamıyor. Bundan dolayı da yeni rapor alamıyorlar. O yüzden ehliyetlere süre sınırı getirildi. Yani bunu 5 yılda bir, 10 yılda bir yenilemek durumundalar.